Özellikle pandemiyle birlikte hayatımıza daha fazla giren mobil ev ve karavanlara ilgi her geçen gün artıyor. Bu kapsamda da yeni modeller alıcıları bekliyor. İstanbul'da mobil ev ve karavan fuarı başladı. Fuar cumartesi akşamına kadar açık olacak.
Jacuzzi'li mobil evler, lüks karavanlar. Mobil ev ve karavan fuarı İstanbul'da açıldı. İstanbul Fuar Merkezi'ndeki fuara katılım yoğun oldu. Ruhsatı, plakası, fren sistemi bulunan bu evler römork yardımıyla istenilen yere taşınabiliyor. Hal böyle olunca da en çok ilgi görenlerden biri mobil evler oldu.
Türkiye'de her yere, yani şehir içerisinde aracımızı park etme yasağı olan e, alanların dışındaki her yere koyulabilir.
Taşınabilir evlerin fiyatları ise her bütçeye göre bulunuyor.
beş yüz bin ile bir milyon aralığında ortalama bu bantlarda bir ürünü şey yapabiliyoruz ama çok ultra lüks de ürünler var. iki milyona kadar da ürünler var. Jacuzzi'sine kadar ürün koyan O dört belgeli ürünler de var.